Lafı dolandırmadan konuya giriyorum. Çekici bir erkek olmak, istediğin şey tam olarak bu, değil mi? Kabul edelim. Dış görünüş, duruş, tarz, bunların hepsi hayatımızın birçok alanında fark yaratıyor. Ama merak etme, burada sana havada kalan klişeler ya da yüzeysel öneriler vermeyeceğim. Sadece gerçekten işe yarayan adımları net ve uygulanabilir şekilde anlatacağım. Hazırsan başlıyoruz. 1. Fiziksel görünüm, estetik bir vücut, evet. Belki daha önce duydun ama tekrar ediyorum. Fit bir vücut çekiciliğin temel taşlarından biri. Ama burada vücut geliştirme yarışmasına hazırlanmandan bahsetmiyorum. Odaklanman gereken bölgeler var. Omuzlar, sırt, üst göğüs ve boyun. Bunlar vücuduna o ikonik V şeklini verecek bölgeler. Haftada en az 3 gün düzenli antrenman yap. Eğer spor salonuna gidemem, imkanım yok diyorsan evde yapabileceğin etkili egzersiz programlarını araştır. Bahane yok. İkinci cilt bakımı. İlk izlenim her şeydir cilt bakımı. İhmal edilen ama çekiciliği direkt etkileyen bir detay. Pürüzsüz ve sağlıklı bir cilt her zaman fark yaratır. Ben de zamanında cilt sorunlarıyla çok uğraştım. Ama doğru ürünlerle ve sabırla üstesinden geldim. Temel adımlar basit. Yüzünü her gün temizle, nemlendir, güneş kremi kullan. Bu kadar. Ve bir sır, düzenli uyku cildin en iyi dostudur. Üçüncü gülüş ve diş bakımı, bir gülümseme odadaki havayı tamamen değiştirebilir. Ama sahte değil, doğal ve samimi bir gülümsemeden bahsediyorum. Dişlerini her gün düzenli fırçala, diş ipi kullan ve haftada bir diş beyazlatıcı şeritler uygula. Hollywood gülüşüne gerek yok, temiz ve sağlıklı bir gülüş yeterli. Dördüncü alışkanlıklarını gözden geçir. Çekici bir adam olmak demek, iyi alışkanlıklar edinmek demektir. Basit ama etkili kurallar var. Şeker ve işlenmiş gıdalardan uzak dur, yeterince su iç, düzenli uyu ve sosyal medyada saatlerini harcamaktan kaçın. Ve bir not, hızlı dopamin kaynakları, video oyunları, sürekli sosyal medya gezintisi, gereksiz eğlenceler, bunlar seni tüketir, enerjini bitirir, kendine yatırım yap. Beşinci duruş ve beden dili. Beden dilin söylediklerinden çok daha fazla şey anlatır. Dik dur, omuzlarını geriye at ve başını kaldır. Yere bakarak yürüyen bir adam yerine ileriye bakan ve net adımlar atan bir adam daha güçlü görünür. Bir ipucu, ayna karşısında pratik yap. İlk başta garip gelecek ama zamanla doğal hale gelecek. Altıncı amaç ve tutku. Bir amacı olmayan adam kaybolmaya mahkumdur. Hayatında seni gerçekten heyecanlandıran bir şey bulmalısın. Spor, iş, sanat, seyahat fark etmez. Önemli olan sabah uyandığında seni yatağından kaldıracak bir sebebinin olması. Çünkü bir amacı olan erkek doğal olarak daha çekici görünür. Bugün çekiciliğin temellerinden bahsettik. Zihniyet, vücut, cilt bakımı, alışkanlıklar ve duruş. Hepsi bir araya geldiğinde farkı hissedeceksin. Ama unutma, bu bir süreç. Her adımı sabırla uygula ve ilerle. Bu videoyu bir kez izleyip geçme. Notlar al, hayatına uygula. Ve eğer gerçekten bu yolculuğa çıkmaya hazırsan abone ol ve bildirimleri aç. Bir sonraki videoda daha da derinlere ineceğiz. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.